Önden ben
Gir gir. Sana sıkanın elini kolunu kırarım baba. Hadi. Herkese yeni bir PUBG Mobile videosundan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz haliniz yerindedir. Bugün babamla duo squad bir şekilde oynadığımız güzel kesitleri derledim. Umarım hoşunuza gider. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Keyifli seyirler. Her yerde adam var. Dur bakayım. Yani ev oynadım ben. Baygınım var. Çatı baba bunlar. Bir tane daha.
Dikkat et.
Bura. Arka gelmiş. Çekme kile vuruşunu vursana baba. Heh. Gel benimle. Bizim binaya geliyor.
Sen yürü yürü Serhat.
Bizim binaya geliyor.
Aldım ben bir kişi ama Serhat.
Bir tane daha geliyor. Bekle. Sen yukarı çık yukarı. Heh, aynen. Baba neredesin? Aşağı mı indin? Peşine dolanıyorum.
Ne, aldın mı onu?
He, öldürdüm bunu. Sen adam aşağıda dolanıyor musun?
Abi
Senden öğrendiğim taktikleri uyguluyorum. Biliyorsun değil mi baba?
ya peş peşe dalsak alamaz.
Bir düşürdüm.
Basayım mı?
Bekle.
Basak işte.
Bekle. Bekle. Oynayalım mı? Gel.
Önden ben gidiyorum. Önden ben gitseydim.
Gir gir.
Serhat alsın be. Kim vuruyor? Değilmiş ya.
Oy, sana helal olsun. Çok iyi yerde çıktın. Arkana çıktım, ben direkt köşe oynadım.
Serhat eline sağlık, eline sağlık, eline sağlık oğlum.
Eyvallah baba, eyvallah. Ben vurayım mı?
Vur vuruyorsun Serhat.
İkisi de öldü baba.
Watch out!
Oraya rush atıldı.
Gel gel.
Rush atıldı oraya baba. Ha önümüz.
Aha hala sıkıyorlar.
Sana mı? Bunlar. Ha?
Dikkat et oğlum.
Aa, Toki gelmiş. Baba.
Hep arada kalıyor. Pazar, pazar gitti. Mama gitti. Ben öldüm Serhat, tutarsın beni kaldırır.
Tamam. Tamam.
Eline sağlık.
Bunları öldürdüm baba. Bir dakika, bir dakika. Başka tim geldi onlara. Öyle artık.
Kısalım mı?
Önünde baba adam, niye görmedin onu?
Bende gözükmüyor ki Serhat.
Nasıl gözüküyor? Bir tane.
Ha şimdi şeyini gördüm. Bu.
Babama sıkan başı sağ olsun. Doğru mu baba?
Onu mu bayılttın?
Sana sıkanın elini kolunu kırarım baba.
Öldü mü bayıldı mı Serhat?
Direkt finish attım baba.
Yatıyorlar hep şurada yatıyor.
Tamam, o da düştü.
Kıymetin yok mu oğlum?
Var.
Of of of. Çocuk oyunu sildi herhalde Serhat.
Bunlar 3 kişi.
<laughs>
Yapıyoruz be reis. Adam hepsini ayağa dikti ya lan bunların. Vallahi helal be.
Önümde.
Tamam. Al onun silahını baba. Ben senin yanındayım her zamanki gibi. Gel benimle. İçeride bekliyor. Açalarak oynayacağım. Ha burada dolu.
Watch out!
Gir içeri. Gir içeri. Gelsin o gelsin. Bırak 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 bırak.
Gel.
Baygını gidecek var burada.
Watch out!
Film. Finişli mi?
Üstten geldi. Üstten geldi. Atlayacak.
Helal. Bir tane daha, bir tane daha. Dışarı geliyor. Bekle. Tamam bittiler baba. Eline koluna sağlık. Benim hasarladığımı iyi vurdun. Burada bir yerde baba. Yatıyor, haberin olsun.
Ben onu şimdi yatıracağım.
Önümde, önümde. Sıla diye biri var. Hepi düştü. Beni tut, beni tut, beni tut, beni tut, solun geliyor.
Watch out!
Tuttun beni. Vurursun aslında. Kalk vur, kalk vur, kalk vur. Vurursun. Kalk vur. Sen nesin ya? Bak solda yatıyorum ben, sağdan bekledim. Alırsın diyorum. Bak bak sana mermi değdiremeyeceğini anladım orada baba. Bir düştü. Hangisi nerede?
Sis at da bari geleyim sana.
Arkam geldi. Koş koş. Lan çık şuraya. Kim buraya gitmezsek iyidir. Ateş etmiyor. Ateş etmiyor. Az ölüyordum. Ateşe bastım, etmedi.
Of of of. Eline kurban be.
Bir tane daha burada var. Şimdi ne olacak?
Lan mı düştü?
Suya düştü.
Çok güzel, çok güzel. Bir baygın mı var senin?
Relax. Ha, uzak bakıyor, uzak bakıyor. Karşı bakıyor. Baygın suda yüzüyor.
Güzel.
Ha, kilim geldi baba.
Bak, aynen o da öldü, o da öldü oğlum. Çok güzel.
Bunlar iki kişi baba.
Bir tek mi var?
Yani MG'li var, beni o korkutuyor da. Bunlar bana gelecek herhalde ya. Yo. Alanda herhalde bunlar baba. Adam geliyor.
Senin şansın.
Bunlar 3 kişi Serhat.
Tamam, sıkıntı yok baba. İkisi baygın.
İki baygın var.
Baygın.
Biri.
Body attım. Hadi. Hadi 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 hadi. Abime deneyecek.
Hadi Serhat.
Abime deneyecek.
Helal lan. Kurban olayım ben sana. Helal lan oğlum.
Eyvallah reis, eyvallah eyvallah. 20 kill. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkürler. Videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.